Merhaba arkadaşlar. Bayram takvimi şimdi sizlere birazdan açıklayacağız. Ramazan bayramı ne zaman olacak ve Ramazan bayramı tatili tekrardan ne kadar olacak? Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Ramazan bayramı Hicri takvime göre Şevval ayının birinci gününde, yani miladi takvime göre ise iki Mayıs Pazartesi gününe denk geliyor. iki Mayıs Pazartesi günü Nisan ayının bitimiyle beraber iki Mayıs Pazartesi günü bayram tatili başlıyor. Yani bayram başlıyor aslında. Bir nevi hem bayram tatili hem de bayram iki Mayıs günü başlıyor. Pazartesi günü denk geliyor ve üç Mayıs dört Mayıs'ta da devam edecek. Yani bayram tatili ve bayram üç gün sürecek. iki Mayıs, üç Mayıs ve dört Mayıs. Hangi günlere denk geliyor? Pazartesi, Salı, Çarşambaya denk geliyor. Peki Perşembe, Cuma yani beş altı Mayıs tatil olmayacak mı? Resmi tatil olmaz mı? Ee, Perşembe ve Cuma gününün resmi tatil olma ihtimali bulunuyor. Bunu belirtelim sizlere. Yani Perşembe ve Cuma günü de resmi olarak tatil olabilir. Böyle bir açıklama gelebilir. Evet. Ama bu sadece okullar için mi? Yoksa e, normal tüm e, herkes için mi? Yani Türkiye için mi geçerli olacak? Bunu tam olarak bilemiyoruz ama Perşembe ve Cuma e, tatil olma ihtimali bulunuyor. Yani tatilin birleştirilme ihtimali bulunuyor. Ama zaten beş gün tatil olacak çünkü cumartesi, pazar tatil e, ve ardından pazartesi, salı, çarşamba yine tatil, perşembe, cuma'da tatil olursa e, toplamda dokuz günlük bir tatil olacak o hafta. Bunu da sizlere belirtelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.